Kooperatiflerimizin çok değerli başkanları, oda başkanları ve sayın meslektaşlarım, hepinizi Muğla Eczacı Odası olarak saygıyla selamlıyorum. B E K'in bizim için önemi çok çok büyük arkadaşlar. Biraz önce Tekirdağ Oda Başkanım söyledi. Kooperatifin olduğu bölgelerde eczacılarımız kooperatifin kıymetini bilmiyor. Farkında değil çünkü. Kooperatifin olmadığı bölgelerde de yine farkında değiller çünkü kooperatifi yaşamamışlar. Ama bunu en iyi bilen kim biliyor musunuz? Önce kooperatifi yaşayıp ondan sonra da kaybedip o kaybettiği sürece bakıp biz neleri kaybetmişiz diye düşünenler. Biz iki bin on sekiz yılında evimizi kaybettik. Çünkü EDAK bizim evimizdi. EDAK bizim yuvamızdı. Biz EDAK kapandığında aslında evimizi kaybettiğimizi o zaman anladık. Ve Recep Başkan gelip Muğla'ya şube açacağını söylediğinde hakikaten çok heyecanlandık. Ve gelen yöneticilerle tek tek eczane eczane ben de dolaştım arkadaşlar. Ve hepsinin gözündeki o ışıltıyı gördüm. Yeniden bir evimiz oldu. Biz elimizden geleni yapmaya hazırız. Biz hepimiz bu kooperatiflerin kıymetini bilmeliyiz. Evlerimizin kıymetini bilmeliyiz ve kooperatiflerimize destek vermeliyiz. Bizler için onların kıymetini anlamak için kaybetmeyi beklemememiz lazım. Ben Recep Başkan'a, Bursa Eczacılar Kooperatifi yöneticilerine ve bu kararı alan tüm yöneticilerimize çok çok teşekkür ediyorum. Kongremizin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Biz de değerli başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Şimdi.